Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Princeton. Kısaca Princeton'ın tarihinden bahsedeceğiz. İşte şu an bu videoyu çektiğimiz Princeton Üniversitesi ile alakalı bazı bilgiler paylaşacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olur, videoyu beğenirseniz sizlerle daha fazla video içerik üretmeye devam ederim. Princeton, New Jersey'nin central kısmında, yani tam orta kısmında yer alan, yine New Jersey'nin merkezi olan Trenton'a çok yakın olan bir ilçe. Yani town diye geçiyor. Herhalde Türkçe karşılığı ilçe oluyor onun tam olarak. Princeton, Amerika'daki en güzel yüz town'dan bir tanesi ve on beşinci sırada yer alıyor. Bunun birçok sebebi var. Birinci sebebi tabii ki tarihi. Yani Amerika'nın özellikle sivil savaş sonrasında Amerika'nın kurulma aşamasında burada çok önemli bir rol üstlenmiş ki bir önceki videoda izleyenler bilecektir. Mormon Müzesi'ni anlatmıştık. New Jersey'nin tarihindeki yerini, Amerika'nın tarihindeki yerini anlatmıştık. Princeton için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çok tarihi bir yer olduğu için Amerika'nın en meşhur yerlerinden birisi. Bir diğer özelliği Princeton'ın dünyaca çok meşhur insanlara, bilim adamlarına, iş adamlarına, siyasilere ev sahipliği yapmış. Princeton Üniversitesi Amerika'daki en eski dördüncü üniversite. Dünya genelinde de Amerika'nın dünyadaki koloni üniversitelerinde de dokuz tane üniversite arasında. Yani çok şey özellikleri var. Böyle kendine ait, kendine de kendine özgü özellikleri var. Koloni, burayı koloni yapmak için gelen British'lerin, İngilizlerin e, kurmuş olduğu bir yer. Bu üniversiteden kısaca isterseniz dünyadaki başarısını zaten biliyorsunuz. İşte Amerika'da Ivy League var. Bu Ivy League'deki üniversitelerden bir tanesi. Harvard'la Princeton sürekli yarış halindeler. Bazı alanlarda bazısı ileri geçiyor, geri düşüyor ama genelde ilk iki üniversiteyi sayın dediğinizde Harvard ve Princeton'ı arka arkaya sayar insanlar. Bu üniversiteden iki tane Amerikan başkanı çıkmış. Birisi Amerika'nın dördüncü başkanı, diğeri de yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekizinci başkanı mı neydi? İsimlerini şu an hatırlamıyorum. Sadece birisinin soyadı Wilson'dı. Yani bu üniversiteden iki tane Amerikan başkanı çıkmış. Ve Amerika'nın üçüncü başkan yardımcısı da yine bu üniversiteden e, mezun. Thomas Jefferson'ın Amerikan başkanı olduğu zaman da onun yardımcısı olarak, Vice President olarak çalışan kişi de yine bu üniversiteden mezun. Bu üniversiteden mezunlar arasında aslında şu anki dünyada belki günümüzde en popüler iş adamlarından bir tanesi, teknoloji devlerinden bir tanesi olan Jeff Bezos var. Biliyorsunuz Amazon'un kurucusu Jeff Bezos dünyanın en zengin iki adamından bir tanesi. İşte Elon Musk'la sürekli yarışıyorlar. Jeff Bezos da bu üniversiteden mezun.
Ee, benim gerçekten çok ilgimi çeken e, bir insan. Kendi hem kariyeri açısından hem başarısı açısından. Ve bu üniversiteden mezun olması da gayet güzel. Çünkü biz de Princeton'da yaşadığımız için biraz Princeton milliyetçiliği yapıyoruz burada. Yine bu üniversiteden mezun olanlar arasında Michelle Obama var. Biliyorsunuz Barack Obama'nın eşi. Barack Obama'nın eşi burada çok başarılı bir şekilde hem de bitiriyor üniversiteyi. Hani sadece First Lady olmasının yanında zaten kendi kariyeri de çok başarılı bir kadın. Ve o da Princeton Üniversitesi'nden mezun. Yine Princeton deyince insanların akıllarına gelen en büyük şahıslardan bir tanesi Albert Einstein. Albert Einstein Nazilerden, Hitler Almanya'sından kaçıp Amerika'ya yerleştiğinde Princeton'a yerleşiyor. Zaten burada ölüyor. Ve Princeton Üniversitesi'nde birçok defa lecture veriyor, birçok defa seminer veriyor. Yine Amerika'nın en meşhur enstitülerinden bir tanesi olan Institute of Advanced Study olması lazım. Tam adını hatırlayamıyorum ama o da buraya çok yakın. Üniversiteye çok yakın. Orada yıllarca hocalık yapıyor. Ve zaten yaşadığı evde buralara çok yakın. Burada yaşamış, burada başarılara imza atmış ve burada da ölmüş. Tabii Einstein'la alakalı birkaç şeyden de bahsetmek lazım. Einstein bulduğu keşiflerden en büyüğü atom bombası biliyorsunuz. Atom bombasının yapılmasında Einstein'ın formüllerinin çok büyük bir rolü var. Ve Einstein ölmeden önce en büyük hatasını atom bombasının yapılmasıyla alakalı o zamanki devrim başkanına mektup yazarak teşvik etmesi en büyük hatası olarak değerlendiriyor. Çünkü Einstein dediğimiz adam Hitler Almanya'sını da çok iyi bildiği için biz bunu yapmazsak Almanya'da üretecekler bu atom bombasını. O yüzden kim ilk başta üretir, kullanırsa dünyaya o hakim olur düşüncesiyle Amerikan devletini, o zamanki Amerikan başkanını da ikna ediyor. Ve Einstein'ın da bunda çok büyük bir rolü var bilim adamı olarak. Ve bundan da çok pişmanlığını ifade ediyor. Çünkü bu şekilde kullanılacağını o da tahmin etmemişti. Biliyorsunuz Japonya'ya sonra iki tane atom bombası atıldı. Princeton deyince insanların aklına gelen şeylerden bir tanesi buradaki New Jersey'nin merkezi olan Trenton'a çok yakın olması. Şimdi Trenton dediğimiz yer bu arabayla on dakika bir yer. Ee, ama çok garip bir özelliği var Princeton'ın. Amerika'da dört tane eyaletin başkenti oranın o eyaletin vali konağına, vali binasına ev sahipliği yapmıyor. Şöyle anlatayım. Her eyalet, Amerika'da elli eyalet varsa bu elli eyaletin her birisinin bir başkenti var. Ve bu başkentlerde aslında bizim medyada çok gördüğümüz isimler olmuyor. Mesela New York eyaletinin başkenti Albany. Hiç Manhattan'la alakası yok, Brooklyn'le alakası yok. Tamamen Kanada'ya doğru giderken New York, Manhattan'dan üç saat yukarıda bir yer. New Jersey'nin başkenti de aslında bizim bildiği New Jersey değil, North Jersey değil, Jersey, Trenton ve bu eyaletlerin valileri de yine devlete ait konaklarda, binalarda yaşıyorlar. New Jersey'nin şöyle bir özelliği var. New Jersey'nin vali konağı Princeton'da, Trenton'da değil, yani başkentinde değil. Amerika'da böyle dört eyalet var. Yanlış hatırlamıyorsam Wisconsin onlardan bir tanesi. Tennessee onlardan bir tanesi. İşte New Jersey onlardan bir tanesi. Bir de Ohio olabilir. Onu yine videoda düzeltip koyarız. Böyle de bir özelliği var Princeton'ın. Princeton'la alakalı başka söyleyebileceğimiz, Princeton'da yetişmiş bir tane kadın N B A, bu, e, W N B A var ya, kadınların oynadığı N B A. O N B A'de oynamış bir Türk basketbolcu da var. Türk basketbolcu derken aslında şöyle, Amerika'da doğmuş, Amerikan kökenli ama daha sonra Türkiye'ye taşınıp Türk vatandaşlığı alan ve şu an halihazırda da Türkiye'de basketbol oynayan bir kadın var. seksen dört doğumlu. Adı Michelle Campbell, e, olması lazım İngilizce. Türkçe adını da Melis Can diye çevirmiş. E, siyahi bir zaten kadın, e, ama Türk vatandaşı. E, işte Adana Ceyhan'da oynamış. Yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray'da oynamış. Ve Türkiye'de basketbol oynamaya devam ediyor. Buralarda doğmuş, buralarda büyümüş, liseyi burada okumuş. Yine buraya çok yakın bir Rutgers Üniversitesi var. Çok meşhur. Oradan mezun olmuş. Orada zaten basketbol kariyeri başlamış ve şu an çok başarılı bir basketçi. Hatta Türkiye Kadın Basketbol Ligi'nde de yanlış hatırlamıyorsam en fazla sayı atan rekorunu da kırmış. Princeton Üniversitesi'nin bir özelliği daha var. Özellikle Transformers filmini yakından izleyenler için Transformers iki, bu Megan Fox'un oynadığı, yine burada bir kısmı burada çekilmiş bir sahnesi. Yani tahminimize göre buralar, bu alan. Üniversite çünkü büyük ama biz bu alanlarda çekildiğini tahmin ediyoruz. Biliyorsunuz Transformers da dünyadaki en fazla kar getiren filmlerden bir tanesiydi. Gördüğünüz küçük bahçe de yine Princeton Üniversitesi'nin içinde yer alıyor. Bu bahçeyi şöyle bir özelliği var. Zaten girişte de yazı olarak koymuşlar. on bir Eylül terör saldırılarında iki bin bir yılında ölenler arasında on dört tane de Princeton Üniversitesi mezunu varmış. Onları o on dört öğrencinin anısına bu küçücük bahçeyi de hazırlamışlar. Yani onları yad etmek için, insanları hatırlatmak için buraya böyle küçük bir araziyi, e, kapatmışlar. Bu binanın yine eğitim verilen yerlerden birisi. Princeton Üniversitesi'nin bir binasının bir kısmı. Birçok binası var zaten. Gezmeye devam ediyoruz şimdi üniversitede. Gerçekten çok ilginç yerler var.
Bir gün Amerika'ya gelmeyi düşünen ya da Amerika'da olup kendisine yeni yerler keşfetmek isteyenler, taşınmak isteyenler için burası çok otantik, çok tatlı bir yer. Nüfus çoğunluğu beyaz popülasyon. Beyaz popülasyondan sonra Çinliler ve Meksikalılar çok fazla. Zaten İngilizceden sonra Chinese ve Hispanic language, yani bu diller çok konuşuluyor. Biraz çok az da siyahi nüfus var. Bir tek negatif özelliği şu olabilir. Biraz pahalı tabii. Bu, bu kadar güzel bir lokasyonun, güzel bir mekanın da fiyatının tabii ki pahalı olması beklenen bir şey. New Jersey kriterlerine baktığınızda burası ortalamanın üzerinde bir yaşam giderleri var. Ama genel olarak burası güzel. Herkese tavsiye ederim. Daha önce Amerika'da yaşayıp hiç gelmeyenler için de güzel bir lokasyon. Bir gününüzü sabahtan akşama ayırırsanız size yeter. Çok büyük bir yer değil zaten. Üniversitesini gezersiniz, Einstein'ın evini gezersiniz, işte Morgan Müzesi'ni gezersiniz. Yine üniversitenin yanında bir Nassau Caddesi var, çok güzel. Bir Avrupa mimarisi var. Görmeye değer yer. Kısaca bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenen arkadaşlar kanala da abone olurlarsa mutlu oluruz. Sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle.